Arkadaşlar bugün Mega Rambles'ın üçüncü bölümünü çekiyorum. Ee, bildiğin gibi en son üçüncü bölümde kalmış yani zaten dedim. Burada bir şey var. Ha, bizim bildiğimiz şeyleri görüyoruz arkadaşlar. Biz devam edelim. Kayıtta bir sıkıntı olmuş. Ee, o yüzden şey yaptım. Ee, karakteri yani şu an bizim adımız şeyi sildim. Ee, tekrar üçüncü bölüme gelmiştim. O zaman kayda girmiştim. Ee, o şekilde yani. Yoksa e, hazır video açacağım. E, hazır video açsam da sıkıcı olur diye düşündüm. Video niye kasıyor bu arada? İnşallah kayıtı kasar. Neyse arkadaşlar devam edelim. Kasması durdu. Ee, şey ne diyeceğimi unuttum arkadaşlar ya. Ee, yeni silah falan geldi. Ama ben diyeceğim. Arkadaşlar takılmıyor. Niye takamadım ben? Devam edelim. Devam edelim. Şey yapalım. Arkadaşlar hı hı diye bir ses duyarsanız o benim o benim her zaman videolarımda konuştuğum arkadaşım. En sonki dün attığım videoda da ona söylemiştim. İksirimi içelim. İksirimizi. Elementi, elementi zırhı. Ha. Yani arkadaşlar şey diyor böyle. Mesela ha, havalı bir yerden geçiyoruz yani. Eğer havaya değersek yok olacağız. Ama orada hav, hava elementindeki zırhı giyersek e, bize bir şey olmuyormuş. Yani onu, onu o tarz şeylerden bahsediyor. Biz devam edelim. Ee, Magic Rambles'ın videolarını umarım seviyorsunuzdur. Çünkü ben seviyorum yani. Ee, şu zombiyi öldürelim. Arkadaşlar kafadan vurduk ya. Şey sayesinde. Aa oyun kastı. Neyse arkadaşlar. Oyun biraz kasmıştı da. Ee, kayıtta diye baktım arkadaşlar. Tamam yani kayıttaymış. Ee, devam edelim. Burada ölebilir Allah. Arkadaşlar ölüyorduk. Zaten demiştim ölebiliriz diye. Tam derken düşüyorduk. Neyse. Anam. Şeyi alamadık ya. Neyse. Arkadaşlar iksiri çek.
Arkadaşlar bir yandan böyle hani iksiri içiyor. Nasıl bir şey oldu? Nasıl bir şey oldu? Ee, akşam şey.